Gelin gelin kanka. Şuradan hemen silahın üzerine düşelim. Hemen silahın üzerine düş. Hemen şuradaki hemen şuradaki adamı vur.
Bir tane bizon aldım.
Gel gel, devam devam. Önümüzde adamlar var daha çok.
Hey, sana
Canım az. Dikkat et, canım az. Çok iyisin.
aldım.
Kit, kit almam lazım.
Ama canım çok az.
Tamam, kit basacağım. Dur. Kit aldım aldım ben.
Kitim de yok ya.
Dur bekle. Kit aldım.
Bana da var mı?
Yok, bir tane vardı. Onunla bastım. Karşıda var şurada. Adam üstümüze düştü.
Abi ben öldürsene direkt haydi.
Dur, bıçak atacaktım da neyse. Al sen kiti.
Ha.
Dur dur.
Aa,
Bitirme. Anas.
nereye geçeceğim? Bitirmedi dur.
Kendini kaldırman var mı? Tepede var. Bu bot galiba. Bu bot. Gel bakalım. Gel yukarı çıkalım. Gel hemen. Canını bas, gel benimle.
Geliyorum dur.
Aldım bir tanesini.
Allah sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Gel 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 gel, gelirsin.
Gelemiyorum ki.
Gelirsin kız, gelemiyor musun?
Yukarıdan sıkıyor.
Yukarıdan mı sıkıyor? Bak şimdi ben ne yapacağım, bekle. Sana mı sıktı o yukarıdan?
Evet. Allah Allah bir durun ya.
Tamam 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 tamam, bir daha sana sıkamaz, dur. Sen rahat ol.
Ha, biri daha geliyor. Ben kaldım burada galiba.
Dur, aa bir tane biri uçuyor şurada. Oha, silah nasıl sekiyor? Anam bir tane vurdu, M S gitti. Neyse dur.
Dur geldi.
Dur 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 dur. Yanlış oynadım. Canım az. Canları az. Ben yukarıya çıkıyorum.
Dur.
Yukarısı karışık. Ben deneyeceğim onları, dur bekle. Onlar birbirine girdi. Ben de onlara gireceğim. Dur bekle.
Ha, ben de geldim. Sen tepedesin değil mi?
Aynen. Burada biri mi pusuyor? Selamünaleyküm beyler. Tamam, aldım bunları. Şu cam basayım. Daha var ama aşağıda adam.
Sen
Ben en üstteyim, yukarıdayım. Altımızda adamlar var.
Dur alacağım onu şimdi. Nereye geliyorsun kanka? Bir tane daha var şu karşıda.
Aha geldi.
Bu da öldü. Görmem yeterli. Aa, bir tane şurada var.
<laughs> Ne güzel <laughs> yerleşmişsin buraya.
Ha, şurada adam var. Bot galiba bu. Tamam aldık bunu da. Neyse hadi gidelim hızlı bir şekilde. Bir ses var ama bu ses ne?
Üç kişi bu arada. Biri daha gelmişti.
Aa, adam var. Bot galiba. Botmuş bu ya.
Hı, bir helikopterle uç.
Aa, aa şu, iniyor şu an. Dur bekle. İndi. Aa ana yazık adama. Öldü burada. Yanlışlıkla atladı bu arada. Yazık adama lan. O kadar geldi. Ha, burada araba bırakmışlar. Burada adam olma ihtimali var. Dur bakalım.
Ben hissederim yok.
Bence var. Var adam.
Ha, evin içinde var, evin içinde var.
Gördüm gördüm.
Yanlış hissediyormuş.
Gel bakalım. Görüyor musun bak bak.
Ha,
Pusucuyu görüyor musun?
yirmi beşe tamamlıyorum.
Aa, araç var yukarıda. Bin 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 bin. Dur bekle şu karşıya geçeyim de bir cam basayım ondan sonra. Dur onlara ben göstereceğim şimdi. Şu canımı toparlayayım. Gel kanka bir daha gel bakalım.
Bir daha sık sıkabiliyorsan.
Gördün mü kanka öyle sıkılmaz böyle sıkılır. Gel bakalım. Gel gidelim hemen. Gel gel. Atla hemen. Bin hemen hızlı bir şekilde let's go. Burada birden fazla kişi var orada. Ha, adamlar orada.
Hmm. Aynen.
Kaçıyorlar. Kanka nereye kaçıyorsun şimdi? İzle bak. Spreye bak spreye. Sence kaçabilir mi onlar?
Hayır.
Sence onlar kaçabilir mi?
Burada bir sürü yok.
Kaçamaz. Gel bakalım. Şu arkada bitirme bitirme bitirme. Bitirmeseydin neyse.
Ha.
Şurada bir adam var. Şuraya atalım bir bomba.
Hmm.
Ha, hasar aldı bu arada.
Aa, tepede.
Aynen. Canaz.
O.
Aa, bayıldı bu arada. Tamam diyor, direkt ölmüştür, dur.
Hmm, ölmüş. Aynen.
Burada bir tane daha var. Şunu da alayım. Güzel. Bu arada o onun kankisiydi.
Aynen.
Aa, bir tane daha var.
Biri dar. Biri neydi?
Dur şunu da alayım. Az önce bayılttığımın arkadaşıydı. Bayılttık ya arabada.
Allah.
Allah kafama düştü.
Aa,
Anam anam. O neydi öyle?
ay.
O, o, o neydi öyle? Tam robota bindim bu arada. Saçmalığı görüyor musun? Sen nasıl bayılmadın?
Sana denk. Aa, biri sıkıyor.
Aa.
Neredeler?
Kaç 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 kaç. Dur bekle, dur dur.
Kötü kötü yakalandık.
Tepeden sıkıyor. Ama saçmalığı görüyor musun? Tam robota bindim bu arada.
Hareket ediyordun ya, ondan da olabilir belki.
Allah Allah, ilginç. Dur bekle. Nereden sıktı o adam?
Ha, ama bugün şurada ya ağacın.
Ha gördüm, dur bekle.
Botmuş gerçi, şunu da al. O bot da.
Gerçek de var bu arada ama gerçek nerede? Gel bakalım gidelim bir.
Yılan.
Oy oy kanka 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 bekle, geldim bekle. Bekle dur. Dur bekle. Bekle, beni yordun beni. Kaçma ama lütfen kaçma bak. Erkek gibi oynuyoruz. Kaçma, kaçıyorlar ya. Alıp gelsene robotu. Bak kaçıyor ya.
Gördüm.
Görüyor musun? Bunlar böyle erkek işte. Sür sür devam et. Aa bir daha var. Aa canımız az. Dur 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 bekle. Bir tane daha erkek geldi. Nereden ateş?
Allah, zaten yaktılar robotumuzu ya.
M yirmi dört ateş ediyor ama dur nereden ettiğini göremedim. Ha çatıda gördüm, dur bekle. Şurada çatıda. Kanka ne yapıyorsun? Şurada adam çatıda bu arada.
Hı, gördüm.
Ay iki tane iki tane S.
Süpersin.
Gel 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 gel. Hemen şu robota binip gidelim bakalım. Gel gel in aşağı, robotun canı az zaten. Önümüzde adamlar var.
Allah. Aa, robotumuz iflas etti.
Neyse dur bekle dur bekle.
Dur ben kendim kaldırırım.
Nerede adam? Çatıda mı?
Evet. O balkonda.
Tamam aldım. Dur bekle bir onlarla bir konuşalım. Ana canı çok az. Aa dur aşağı indi. Gel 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 gel. Adam şurada eve girdi. Neyse sen zahmet etme, dur bekle ben alırım onu ya.
Dur geliyorum yine de.
Tamam aldım onu.
Süper. Biri uzaktan sıkıyor.
Tamam dur canım az. Bir can basayım. Hemen onu da alacağız.
Ha gördüm. Evde bekle, dur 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 dur.
O da, o da şeyde.
Dur gördüm.
Aynen. Evet.
Göster kanka. Bir canı var, oyna şuna. Bir canı var, bir canı oyna oyna.
Hmm.
Dur adamda var bir tane daha. Dur bekle. Şunu bombayla bayıltacağım ama canım az. Dur bekle dur. O bot bu arada.
Diğer bot mu bot? Ha.
Okey dur.
Sana mı sıkıyor?
Ay canı çok az, canı çok az, dur bekle. Molotofa yanacak. Yanmadı molotofa. Yanması lazım. Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Önüne at.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun ya?
Çok komik.
Yazık ama adama. Heyecan yaptı bu arada.
Yazık. Evet. Bir an ne yapacağını anlayamadım.
Al hemen, arkadaşı geldi. Bekle çatıda. Gel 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 çıkalım yukarı. Gel benimle. Sen ne yapıyorsun kanka? Adam ışınlanıyor.
Zaten orada bizi arıyordu.
Tamam aldım bir tanesini. Anam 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 canım az.
Aman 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 dikkat et.
Anam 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 canım çok az, canım çok az. Anam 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 anam.
Aa,
Neyse dur, dur kurtaracağım kendimi dur.
dur geldi.
Sen adamları sıksan dur, ben kendimi kurtarıyorum. Sen adamları sık, çık ateş et biraz korksunlar. Ama ölme, bayılma. Dikkat. Çok iyisin. Cam basıyorum. Bekle alacağız onları.
Yani biz de şurada.
Dur dur bekle. Ne yapıyor onlar?
Allah. Ha süpersin.
Tamam tamam aldım, ben aldım onu ben.
Tak şarjı.
Can az.
Alamadım.
Tamam baygın. Oyna gel, rokete binsen gidelim, gidelim yanına. Üç kişi kaldı zaten.
Hı hı.
Tamam. Nereye kaçıyorsun kanka? Adam gördüm. Dağda. Şurada. Telefonumun şarjı azaldığı için kayıt otomatik kapandı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada rahat olun, son adamı da alıp winimizi aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.